Aracının silecekleri camı temizlemiyor mu? İz, çizgi veya atlama varsa bunun 5 gerçek sebebi var. 1. Silecek lastiği sertleşmiş, zamanla güneş ve sıcaklık lastiği kurutur. Esnekliğini kaybeden silecek camı düzgün takip edemez ve iz bırakır. 2. Cam yüzeyi kirli veya yağlı, camdaki ince yağ tabakası sileceğin kaymasını bozar. Gece karşıdan gelen farlarda harele görüntü görüyorsan sorun budur. 3. Silecek kolu baskısı. Bozuk silecek kolu yeterli basıncı uygulamıyorsa lastik yüzeye tam oturmaz. Özellikle yaşlı araçlarda yağ gücü zayıflar. 4. Uyumlu olmayan silecek, her araç için doğru boy ve bağlantı tipi farklıdır. Yanlış ölçü takıldığında silecek camın tüm yüzeyine ulaşamaz. 5. Camda mikro çizik var, hissedilmeyen küçük çizikler bile suyu düzensiz dağıtır. Silecek de aynı hat üzerinde sürekli iz bırakır. Silecek lastiklerini bir yılda bir değiştir. Doğru ölçü kullan. Daha fazla gerçek bakım bilgisi için mekaniğin sırlarını takip etmeyi unutma.